Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Yalı Çapkını ilk bölümü yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki tarihinde yayımlanan, yönetmenliğini Burcu Alptekin'in üstlendiği, senaryosunu Mehmet Barış Güngör'ün kaleme aldığı Türk televizyon dizisidir. Dizinin başrollerini Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ve Çetin Tekindor paylaşmaktadır. Dizi ikinci sezonuyla Star T V'de yayımlanmaya devam etmektedir. Biz de dizideki oyuncuların ünlü olmadan önceki hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Öznur Serçeler, on Ekim bin dokuz yüz seksen yedi yılında Kayseri'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz beş yaşındadır. Mersin Üniversitesi Konservatuvarı'nda Türker Çankaya ile başlamıştır. İlk kez iki bin on bir yılında Nuri dizisinde Kumru karakterini canlandırmıştır. Ardından Hayat Devam Ediyor, Merhamet, Aşkın Kanunu, Dolunay, Erkenci Kuş gibi yapımlarda da oynamıştır. Beril Pozam, yirmi Kasım bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi yedi yaşındadır. İlk kez iki bin on dokuz yılında Afili Aşk dizisinde Nazmiye karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Ardından Akrep, Olağan Şüpheliler, Ada Masalı, Baba, Ah Belinda gibi yapımlarda da oynamıştır. Taro Emir Tekin, on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi altı yaşındadır. Sanatçı Şevval Sam ile futbolcu Metin Tekin'in oğludur. Bir süre İngiltere'de yaşadıktan sonra Türkiye'ye dönüş yapmış ve oyunculuk kariyeri başlamıştır. İlk olarak iki bin yirmi yılında Ottoman isimli Netflix dizisinde yer almıştır. Ardından yine internet dizisi olan Blue T V yapımı olan Çıplak dizisinde Bulut karakterini canlandırmıştır. iki bin yirmi bir yılında Sadakatsiz dizisinde Selçuk karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Son olarak Fox T V'de yayınlanan Bir Peri Masalı dizisinde Onur karakterini oynamıştır. Binnur Kaya, on dokuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda elli bir yaşındadır. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro bölümünü bitirmiştir. İlk televizyon dizisi Kaynanalar'dır. Bunun dışında Baba Evi, Charlie, Yeni Hayat, Bir Demet Tiyatro, Yedi Numara, Yabancı Damat, Kavak Yelleri, Kara Yılan, Avrupa Yakası, Türk Malı, Muhteşem Yüzyıl, Aramızda Kalsın, Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı, Güzel Günler gibi yapımlarda da oynamıştır. Özellikle iki bin yedi yılında Avrupa Yakası dizisinde canlandırdığı Şahika Koçarslanlı karakteriyle ünlenmiştir.
İrem Altuğ on beş Eylül bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda kırk üç yaşındadır. Mimar Sinan Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. İlk kez iki bin dört yılında Şeytan Ayrıntıda Gizlidir dizisinde Zeynep karakterini canlandırmıştır. iki bin yedi yılında Vazgeç Gönlüm dizisinde Bahar karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunun dışında Ihlamurlar Altında, Kayıp Aranıyor, Aşk Ekmek Hayaller, Çukur gibi yapımlarda da oynamıştır. Mert Ramazan Demir bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi beş yaşındadır. Tesadüfen bir okul tiyatrosuna sahneye çıkarak oyunculuk ile tanışmıştır. İlk kez iki bin on dokuz yılında I Am You isimli sinema filmiyle kamera karşısına geçmiştir. iki bin yirmide yayınlanan Blue T V dizisi Çıplak'ta rol aldıktan sonra adından daha çok söz ettirmiştir. iki bin yirmi bir yılında Öğretmen adlı dizide, iki bin yirmi bir yılında Ölüm Zamanı adlı sürreal suç dizisinde yer almıştır. Afra Saraçoğlu iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi yılında Balıkesir'de doğmuştur. Şu anda yirmi beş yaşındadır. Saraçoğlu oyunculuk kariyerine iki bin on altı yılında İkinci Şans filmiyle başlamıştı. Ardından iki bin on altı yılında Kötü Çocuk sinema filminde Tolga Sarıtaş'la başrolü paylaşmış ve ünlenmiştir. iki bin on yedi yılında Fazilet Hanım ve Kızları adlı dizisinde Ece karakterini oynamıştır. Bunların dışında Kardeş Çocukları, Öğretmen, Yeşilçam, İkinci Şans, İyi Oyun, Aşk Bu Mu gibi yapımlarda da oynamıştır. Gözde Kansu yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz seksen yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda kırk üç yaşındadır. Oyunculuğa baleyle başlamış, daha sonraları okulda devamsızlık yaparak okulun tiyatro ve müzik kolu faaliyetlerinde yer almıştır. İlk kez bin dokuz yüz doksan beş yılında Çiçek Taksi isimli televizyon dizisinde oynamıştır. Ardından Ayrılsak da Beraberiz, En Son Babalar Duyar, Yeter Anne, Dudaktan Kalbe, Issız Adam, Hanımın Çiftliği, Al Yazmalım, Medcezir, Ankara'nın Dikmeni, Sen Anlat Karadeniz, İçeride gibi yapımlarda da oynamıştır. Niyazi Emre Altuğ on dört Nisan bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda elli dört yaşındadır. Şarkıcı, oyuncu, söz yazarı ve bestecidir. bin dokuz yüz doksanlarda Sezen Aksu, Nilüfer, Sertab Erener, Levent Yüksel gibi şarkılara vokalistlik yapmaya başlamıştır.
Televizyonda ise ilk kez bin dokuz yüz doksan dört yılında Gülşen Abi dizisinde Feridun karakterini canlandırmıştır. iki bin bir yılında Tatlı Hayat dizisinde Başar karakterini oynamıştır. iki bin üç yılında Lise Defteri dizisinde Kerim karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Ardından Sensiz Olmuyor, Hasret, Gülpare, Umutsuz Ev Kadınları, Güldür Güldür Show, Kırmızı Oda gibi yapımlarda da oynamıştır. Şerif Sezer, on iki Aralık bin dokuz yüz kırk altı yılında Bursa'da doğmuştur. Şu anda yetmiş altı yaşındadır. İlk kez bin dokuz yüz seksen iki yılında Yol filminde oynamıştır. Sinemada genellikle doğulu, köylü kadınları canlandırmıştır. Ardından Hakkari'de Bir Mevsim, Av Zamanı, Babam ve Oğlum, Güneşi Gördüm, Devrimden Sonra, Memleket, Yangın Var, Çocuklar Sana Emanet, Asmalı Konak, Karagül, Lale Devri, Asi gibi yapımlarda da oynamıştır. Çetin Tekindor, on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beş yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Şu anda yetmiş sekiz yaşındadır. Oyuncu ve seslendirme sanatçısıdır. Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olmuştur. Yeşilçam'da birçok sinema filminde oynamıştır. Beyaz Perde ile ilk tanışması Başar Sabuncu'nun yönettiği ve Müjde Ar ile başrollerini paylaştığı Kaçamak filmi olmuştur. Günümüzde ise Mehmet Bir Cihan Fatihi, İçeride, Karadayı, Bir Çocuk Sevdim, Deli Saraylı, Asi, Ödünç Hayat, Çaylak, Bir İstanbul Masalı, Kerem, Yılan Hikayesi, Küçük Ağa gibi yapımlarda da oynamıştır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.